Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir video daha çekiyorum. Bugünkü konumuz dokuzuncu sınıfa geçenler için olacak. Liseye geçenlere tavsiyeler adı altında bir video çekmek istedim. Aslında bunu önceden, önceki yıllarda ablamla çekmiştik ama şu an üniversiteye geçmiş biri olarak bir daha lisedeki tecrübelerime dayanarak sizlere böyle bir video çekmek istedim. Bilmeyenler için lise boyunca YouTube yaptım ve şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde hazırlık okumaya başlayacağım. Bu videoyu ne zaman koyarsam artık bu şekilde. Umarım kanalım hoşunuza gider ve bu videoda en azından o içinizdeki endişeleri birazcık olsun giderir. Çünkü kendi zamanımı çok net hatırlıyorum. Ben hani geçtiğim anda direkt bu YouTube'daki bütün bu tarz liseye geçme videolarını izlemiştim. Şu anda üniversite için izliyorum. Bir tık duygusal hatta. Benim ilk maddem ilk gün hakkında olacak. İlk maddem ilk gün hakkında. İlk gün kesinlikle geç kalmamaya çalışın. Çünkü geç kaldığınızda hani hem sıraya oturma mevzusu olsun hem de arkadaşlarınızla çalışma mevzusu olsun biraz geriden gelen kişi oluyor olabilirsiniz. Bu yüzden bizim online'da hani öyle bir sıkıntımız yoktu ama sizin olacak. Bu yüzden lütfen ama lütfen ilk gün erkenden gitmeye çalışın ve size tavsiyem benim için hep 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 en uygun olan yeri anlatıyorum size. Cam kenarında üçüncü sıra. Bence çok ideal. Hani şimdi en ön çok kötü. Çünkü en önde yani hocayla dip dibesin yani. Çok kötü. Arkada neler dönüyor hiç bilmiyorsun. Sınıftan bağımsız gibisin. En ön çok kötü bence. Onun arkası da yine öne çok yakın. Yine arkadan değilsin. Hani yine öndesin. Onu da sevmiyorum ben. Bence üçüncü sıra çok ideal. Yani bazen şey oluyor. Arkanın bir önü daha iyi oluyor. O da çok iyi. Arkanın bir önü, en arkanın bir önü ya da üçüncü sıra bence çok ideal. Hem cam kenarı olursa ben daha çok seviyorum cam kenarını. Benim için bunlar daha ideal. Eğer sizin için de bunlarsa ilk gün erkenden gidip sıranızda oturun, biraz rahatlayın. Ortamda böyle gevşetin kendinizi. Arkadaşlarınız geldiyse onlarla konuşun, tanışın. Çok güzel bir sizin için stres atıcı olur. Bu maddem bu şekildeydi. İkinci konumuz arkadaşlar. Sınırlarınızı ihlal ettirmeyin. Kimseye kendi sınırlarınızı geçirtmeyin. Tabii ki bunun için önce kendi sınırlarınızı bir çizmeniz gerekiyor. Bir duruşunuz, bir karakteriniz, anladınız mı? Hani Burcu dediğinizde Burcu nasıl biridir dediğinizde mesela insanların hakkında bir fikir oluşsun, anladınız mı? Ya da mesela bir şey diyorsunuz, hayır Burcu onu yapmaz ya da bir şey diyorsunuz, Burcu onu yapar. Burcu şöyledir, bu böyledir. Hani kendi kafanızda kendinize bir imaj yarattınız ya, çünkü siz osunuz hani. Tabii ki kendiniz olan imajı etrafa gösterin. Kendinizi olmadığınız biri gibi gösterme falan çalışmayın. En sinir olduğum şeylerden biridir yani bu, hani böyle bakarsın işte biri hani başka biri gibi olmaya çalışıyor ama onun ne olduğu belli mesela, anladınız mı? Bu tarz şeylere hiç girmeyin. Kimseniz o olun, zaten sizin gibi olan insanlar sizi bulacak ve siz böyle matchleşip güzel bir arkadaşlık kuracaksınız. O yüzden olmadığınız biri gibi davranmayın asla. Çünkü gerçekten çok itici bir görüntü sergilersiniz dışarıya. O yüzden kendiniz olun, sınırlarınızı belirleyin.
Kendi sınırınızı aşan insanları hayatınızdan böyle böyle gönderin ve onları hayatınıza tutmak için artı bir efor sarf etmeyin kesinlikle. Onları hayatınızdan atın böyle, anladınız mı? Onlar fazlalık. Sizin sınırlarınızı ihlal eden, sizin sınırlarınıza saygı göstermeyen insanlarla konuşmayın. Bu kadar. Bir diğer konumuz arkadaşlar. Dersler ve sosyal hayat dengesi. Ben bunu küçüklüğümden beri iyi bir şekilde oturttuğumu düşünüyorum ki şu an hedeflerime ulaşmış bir konumda sizlere konuşabiliyorum. O yüzden lütfen birazcık bana güveniyorsanız dinleyin ve her zaman derslerinizi sosyal hayatınızdan bir adım öne koyun. Kesinlikle sosyal hayattan vazgeçmeyin, arkadaşlarınızla eğlenmekten, şunu bunu yapmaktan vazgeçmeyin. Ama her zaman dersleriniz sizin bir önceliğiniz olsun. Her zaman derslerinizi hallettikten sonra, kitabınızı okuduktan, şunu bunu yaptıktan, kendinize yatırımınızı yaptıktan sonra arkadaşlarınızla vakit geçirin. Ya da işte ne yapacaksınız artık. Onun dışında arkadaşlar lütfen ama lütfen derslerinizi boşlamayın. O B P denen me-, O B P <laughs> denen mevzu gerçekten çok önemli. Hani on ikide başınızı ah ah vah ah etmemek için, başınızı bir yerlere vurmamak için lütfen yazılarınızı yüksek tutun ve derslerinize gereken önemi verin. Zaten çok bir efor istemiyor yani. <laughs> Başka bir konu. Hocalarınızla aranızı iyi tutun. Şimdi şöyle bir şey. Gidip böyle şu tip vardır. En öne oturur böyle, tamam mı? Böyle hocaya durup durup yalakalık yapar. Böyle işte hocam işte bir şey yapılacak, tamam. Hocam ben yapayım mı? Hocam hocam böyle, anladınız mı? O tip olmayın kesinlikle. Çünkü o da çok böyle bir tip yani. Ih yani. Öyle bir olmayın kesinlikle. Hocalarınızla sadece aranız iyi olsun. Bu ne demek? Gidip hocayla böyle hani atışmayın, anladınız mı? Sonra size takar. dört yıl boyunca onu çekersiniz. Her zaman sizin yararınız olur ama her zaman bak bir şey olur, tamam mı? Ha Burcu bu işi iyi yapar der, size verir. Bir şey olur, sizi referans gösterir. Bir şey olur, sizin tarafınızı tutar. Ama her zaman siz kendiniz olarak hocalarla iyi geçinin. Bu kadar. Başka bir konu arkadaşlar. Her türlü sosyal etkinliğe koşun. Bakın onda on birde olması lazım aynen. Münazaraya katıldım. on Kasım programı olur, orada sunuculuk yapardık. Bir program olur, ona katılırdık. Matematik yarışması olur ortaokulda, gider ona Aydın'a katılırdık. on ikinci sınıfta da o kadar derslerin yoğunluğunda gider kompozisyon yarışma, yarışması olmuştu. Gittim orada ikinci oldum ille. Hani anladınız mı? Bunlara katılın. Sonrasında gerçekten sizin için güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. O yüzden arkadaşlar her türlü sosyal etkinliğe katılın. Her türlü böyle yarışma olsun, program olsun, etkinlik olsun. Bunlarda böyle aktif faaliyet göstermeye çalışın. Bunlar hem sizin kendi gelişiminiz için, kendi özgüveninizi inşa etmek, sağlamlaştırmak için çok önemli. Hem de çevrede güzel bir network oluşturmak için çok çok önemli bence. Çok güzel arkadaşlıklar edinebiliyorsunuz oralarda. Ya da bazı arkadaşlıklarınızın gerçek yüzlerini falan görebiliyor olabilirsiniz. Ama her türlü güzel deneyimler yaşatıyor yani size. Çok güzel anılar bırakıyor bir kere. En önemli madde bir kere bu bence. O yüzden her türlü etkinliğe katılmaya çalışın. Onun dışında arkadaşlar sigara, alkol tarzı böyle yani bunlardan uzak durun arkadaşlar. Bilmiyorum yani belki Bana katılmayanlar olabilir, saygı duyarım ama bu da benim fikrim. Bu yüzden ben burada şu an kendi kanalımda kendi fikrimi paylaşıyorum. Ben yani sigaradan oldum olası yani hiç sevmem, hiç hiç sevmem. Yani içilen bir ortamda da durmaya katlanamam. İçilen bir insanla böyle konuşmaya, yan yana durmaya, hani muhatap olmaya da şey yapmak istemiyorum. Yani çok yakınım değilse hani ya da yakınımda biri ise ve içecekse hani git kanka içeride iç ve gel diyorum hani uzaktan. O şekilde ama arkadaşlar yani böyle kokuyor ediyor yani yani kendi sağlığına zarar veriyorsun, mesaj geldi. Hani hiç hoş bir şey değil bence. Zaten alkol, alkolden daha da nefret ediyorum. Yani yaşadığım kötü bir anı yüzünden hani ama bilmiyorum yani kendi bilincini kapatıp başka insanlara zarar verme potansiyeli oluşturan bu tarz şeylerden hiç hiç hoşlanmıyorum. Bence siz de bulaşmayın. Bulaşmazsanız hiçbir ah keşke içseydim falan gibi bir şey olmaz, merak etmeyin. Ama eğer kullanmaya başlarsanız daha da ilerisi olabilir ve keşke hiç başlamasaydım diyebileceğinize eminim. Onun dışında arkadaşlar doğru arkadaş seçimi o kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Arkadaşlar ilk iki yıl ablam bana demişti ki liseye başlarken ilk iki yıl farklıdır, sonraki iki yıl farklıdır. Ben de şey demiştim, ne alaka ya? Gerçekten öyle. İlk iki yıl siz başka bir insan oluyorsunuz. Sonraki iki yıl gelişiyorsunuz, değişiyorsunuz. Arkadaşlarınız değişiyor ve arkadaşlıklarınız değişiyor. Benim de çok öyle oldu. İlk iki yıl tabii ki yine güzel arkadaşlarım vardı ama ben asıl benim böyle şu an böyle hayatım sonuna kadar giderim, ben bu insanlara gözüm kapalı güvenirim dediğim insanlara on birde arkadaşlık etmeye başladım. Çünkü bence her şey olması gereken zamanda oluyor. Ben o insanlarla onuncu sınıfta, dokuzuncu sınıfta bu kadar yakın olamazdım. Çünkü o zaman frekanslarımız bu kadar uyumlu değildi. Ama on birde, on ikide şu an böyle çok samimi, çok güzel böyle şu an hatırlayınca böyle aklıma gelince yüzümün güldüğü insanlara dönüştü. Bu yüzden doğru arkadaş seçimi çok önemli. Şunları da yaşayacaksınız bu arada. Arkadan bıçaklanacaksınız. Arkanızdan konuşulacak. Yapmadığınız şeyleri belki yaptı diye söylenecek. Ya da hani hoşlanmadığınız şeyler yaşayacaksınız, anladınız mı? Güveneceksiniz birine, böyle bir şeyler paylaşacaksınız, onunla bir şeyler yaşayacaksınız. Sonra böyle bir an olacak, tamam mı? Ben bu insana mı bu kadar zaman ayırıp değer vermişim diyorsunuz. Arkadaşlar bunlar çok yaşanacak. Çünkü bir zaman için sizin için doğru olan insan, doğru insan gibi gelen ya da kafanıza böyle bir yere koyuyorsunuz ya bir insana, bir değer biçiyorsunuz. O insanın o değeri hak etmediğini, sizin verdiğiniz şeylere, sizin verdiğiniz sevgiye, değere, güvene, bunlara layık olmadığını gördüğünüzde gerçekten şey oluyorsunuz böyle bir. Kurtulduğunuzda seviniyorsunuz gibi bir şey, anladınız mı? Bu yüzden arkadaşlar dediğim az önce o sınırlarla bağlantılı şey, sınırlarınızı kimsenin ihlal etmesine izin vermeyin ve eğer arkadaşlıklarınızda bu, bu tarz az önce yaşadığımız dediğim kötü tarz şeylerle yaşarsanız bile cümleyi siz anladınız. Üzülmeyin çünkü arkanızdan mı konuştular? O insanların kendi hayatları hakkında, kendi aralarında konuşacak bir şeyleri olmadığı için sizin hakkınızda konuşuyorlar. Ve bu gayet güzel bir şey. Demek ki sizin hayatınız konuşulmaya değer, sizin yaşadıklarınız konuşulmaya değer ama onların hayatları buna değer değil. Çünkü bomboş, Gelmişler gidiyorlar yani, anladınız mı? Boş beleş insanlar. Konuşacakları tek şey sizsiniz. Düşünsenize yani kendi anlatacakları bir şey bile yok. Bu yüzden bu tarz insanlara gülün geçin. Ha deyip geçin. Sallayın yani, boş verin. Çok da umursamayın yani her şeyi böyle. Çünkü eninde sonunda bunlar sizin ileriki hayatınızda, üniversite hayatınızda size böyle birer tecrübe olarak dönecek şeyler. O yüzden ben böyle kötü şeyler yaşadığımda seviniyorum. İnsanların böyle doğru yüzlerini, gerçek yüzlerini görünce bir tık sonrasında böyle baktığımda geriye dönüp seviniyorum. Oh be, kurtulmuşum diyorum yani. Güzel bir tecrübe olmuş oluyor bana. Teşekkürler deyip hayatımdan onu gönderiyorum. Siz de bu şekilde yapın. Ailenize her şeyi anlatmaya çalışın. Gittiğiniz, gördüğünüz yerlerden, görüştüğünüz kişilerden en azından aileniz olmasa bile arkadaşınızın haberi olsun. Bu güvenliğiniz için çok önemli. Onun dışında TÜBİTAK projeleri olsun. Böyle önemli şeylere katılmaya çalışın. Şu an benim TÜBİTAK, TÜBİTAK'a katıldığı için burs alan arkadaşlarım var. Üniversitede bunlar gerçekten çok işe yarıyor. O yüzden kesinlikle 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 TÜBİTAK'a katılabiliyorsanız katılın. Onun dışında çok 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 fazla kitap okumaya çalışın. Yani bakın kitap o kadar yani mükemmel bir şey, anladınız mı? Kitap okumak mükemmel bir şey. Dizi, film mükemmel bir şey. Bunlar sizin genel kültürünüzü çok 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 böyle geliştirecek ve sizlere yeni pencereler sunacak şeyler. O yüzden arkadaşlar lütfen çok fazla kitap okuyun. Özellikle dokuz onda bunlar çok önemli. Hele dokuzda yani yatın kalkın kitap okuyun, anladınız mı? Her gün olmasında iki üç günde bir kitap bitirin yani. Gerçekten sonrasında bunlar size çok fayda sağlayacak. Onun dışında dizi filmi dedim değil mi? Bakın böyle böyle tek tek not aldım arkadaşlar sizin için. Bunu da tikliyoruz. Bunu da dedik. on bir ve on ikide artık odağınız dersler olsun. Çünkü Y K S ile bir gerçeğimiz var. Bu yüzden lütfen derslerinizi de ihmal etmeyin. Az önce zaten söylemiştim. Son madde ve aslında en önemli madde. Herkese güvenmeyin. Herkesi kendiniz gibi sanmayın. Çünkü kimse sizin sandığınız kadar iyi değil. Kimse sizin kadar iyi niyetli değil. Ben bunu acı tecrübeler sonucunda öğrenmiş olsam da size böyle baştan söylemek istiyorum. Bir arkadaş olarak görün beni ve gerçekten bu tavsiyemi gerçekten dinleyin. Kimseye güvenmeyin. Ya bakın kimseye güvenmeyin, anladınız mı? En yakın arkadaşınızla bile her şeyinizi anlatmayın. Her sırrınızı böyle herkese hani yaymayın. Anladınız mı? Böyle anlatmayın yani. Anlatmazsanız bir şey kaybetmezsiniz. Anlatmamaya çalışın genel olarak. Kendinize ait bazı bilgiler olsun. Herkese paylaşmayın bunları. Arkanızdan kimin bıçaklayacağını bilemezsiniz. Kimin sonrasında son zamanlarda böyle içinde biriktirdiklerini dökeceğini bilemezsiniz. Ve son olarak arkadaşlar bu hayata bir kere geliyoruz ve liseli bir kere oluyoruz. Bu yüzden liseyi böyle dolu dolu istediğiniz gibi yani hata da yapmanız gerekecek. Hata da yaparak geçirin. Tecrübe ediniyoruz. Bunda bir problem yok. Tabii ki üzüleceğiz, ağlayacağız, mutlu olacağız ama sonunda bunların hepsi bize bir tecrübe olarak geri dönüyor. Bu yüzden o kadar da her şeyi böyle büyütmeyin kafanıza. Benim gibi böyle her şeyi çok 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 fazla düşünmeyin. Akışına bırakın gitsin yani. Liseye bir kere geliyoruz, hayata bir kere geliyoruz. Güzel güzel geçirmeye çalışın. Ve bu şekilde eğer sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.